Merhaba arkadaşlar. Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sevgili dostlar, çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet arkadaşlar, yarın 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız. Cumhuriyet Bayramımızı en içten dileklerimize kutlarım sevgili dostlar. Herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun dileklerimi gönderiyorum. Güzel bir gün geçirmek dileğiyle ama pek de dilimiz varmıyor tabii ki. Yani bugün Adana'yı görüyoruz sevgili dostlar. Adana'da yani bizleri gerçekten yani parçaladılar, öyle söyleyeyim. Yani biliyorsunuz haberlerde de görüyoruz, ediyoruz sevgili dostlar. Yani futbolda nasıl temizleme başladılar. Artık startı verdiler futbolda. Yani bunu da inşallah TJK'da da yapmaya çalışırlar. Yani burada da, yani TJK'da da, yani Türkiye Jokey Kulübü artık burada da düğmeye basılması lazım. Artık onlar mı basacak, devlet mi basacak, kim basacak bilmiyorum. Yani bunların içinde de dönen dolaplar vardır muhtemelen. Yani nasıl temizlenecek, nasıl edecek, nasıl yarışseverleri memnun edilecek onu tam olarak çözemiyoruz. Defalarca dile getirdiğimiz bazı sistemler vardı. Yani ben olsun, başka yorumcu arkadaşlar da mutlaka dile getiriyordur. Yani haykırıyorlardır ama tabii ki sesimiz nereye kadar duyuluyor onu bilmiyorum. Yarışseverler bizlere de yazıyorsunuz. Abi şöyle şöyle olmadı mı? Bizler de dile getiriyoruz ama bir yere kadar, yani bir yerde bizler de tıkanıyoruz tabii ki. Yani bunu yani düğmeye basacak farklı kişiler var. Nasıl futbolda düğmeye basıldıysa burada da TJK'da da düğmeye basılması lazım artık. Düzgün bir şekilde yarışlar izlememizi istiyorum. Yarış severler olarak da aynı şekilde istiyoruz ama bakalım bunda da bir temizlik gerekiyor düşüncesine zaten her şekilde varıyoruz ama bir türlü olmuyor. Bakalım inşallah bu söylediklerimiz bir yerlere ulaşır, bir yerlerde startı verilir diye düşünüyorum. Bakalım. Evet, yani söyleyeceklerim bunlar sevgili dostlar. Yani farklı yönlerde bir şeyler söyleyeceğiz ama bu sefer de başımız ağrımasın diye çekiniyoruz. O yüzden farklı yerlere söylediklerimiz gitmesin. E, o zaman neyse. Yani buraya kadar anca gelebiliyorum sevgili dostlar. Yani farklı dillerde konuştuğumuz zaman başımız da ağrıyabilir. O yüzden bakalım yarın güzel bir gün geçirelim. Cumhuriyet Bayramımızı güzel kutlayalım. Güzel yarışları izleyelim. Bugün Adana'da olduğu gibi yarışlar inşallah yarın olmaz. Kocaeli'de aynı şekilde, yani Adana'da bir tek dördüncü koşuda iki nolu safkanımız Banko ile geldi.
İkilimizi bulduk. Bir tek sevindiğimiz nokta o. 19.65 verdi ikilisi. Çok güzel bir para aldık ama diğer yerlerde maalesef başarılı olamadık. Bakalım kimler başarılı. Kocaeli'de Banko ile başlayalım dedik. Banko ile başladık. Çok kötü yağmur yağıyor. Pistler çok ıslandı. İkinci ayakta maalesef yattık. 9 nolu safkan geldi. Beklentimizi karşılayan isimler biri dördüncü, biri üçüncü mü oldu, ne oldu? Yani Kocaeli'de aradık ettik arkadaşları ama maalesef onlar da pisti sahada değillermiş. O yüzden kendi kurgumuzda baş başa kaldık. Onları da zaten sizlere yorumlamıştık. Evet, İstanbul koşularına geçelim. Tempomuzu verelim. Yağış var. Çim yarışları olacak mı? Merak konusu. Tabii ki ben pistlere göre, yani çime göre bir yorum yapacağım. Eğer bir değişiklik olursa sahadaki arkadaşlarla görüştüğümüz zaman eğer sahada bulabilirsek son dakika duyumunu tabii ki sizlere açık bir şekilde atmaya çalışacağım. Bunu da bilgisini vereyim. Evet, yorumlara geçmeden önce videomuzun altında beğen butonuna basarak beni sevindirirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden destek veren tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum sevgili dostlar. Bakalım şans yanımızda olsun. Birinci koşu saatlerimiz 13.30'u gösterdiğinde <clears throat> özür diliyorum. Altılı ganyanımızın startı verilecek 1300 metre çimdeki mücadele. Yani Sarmat, yani bilinen stiliyle ön tarafa düşecektir. Seri stili Akın Sözen'le bir beyaz bayrak oynanışı yapmaya çalışacaktır ama yani burada iki nolu Safkan yaptığı son İstanbul sentetiklerini kazandı. Çim'de 1400'ü kazandı Gökhan Kocakaya'yla. Yarın Gökhan'la yola devam diyorlar zaten. Üçüncü kez kendisine buluşacak. İki nolu Safkan ilk tercihim. Bunun yanına bir isim önereceğim. O da Dehlin olacak Ali Yıldız'la. O da Bursa'daki Kabakum yarışından sonra kazandıktan sonra İstanbul çimine geldi. Vedat Abiş'te koşuyu kazanmasını bildi. O gün de Sürdürek favoriydi. Yani bu iki isim arasında geçmesi bence muhtemel görünen bir koşu olduğunu düşünüyorum. Benim yarın yani hem sentetik de olsa da çim de olsa bu iki isimle geçmeye çalışacağım. 2-3 benim birinci koşu için sıralamam bu şekilde oluşacaktır. Evet, geçelim ikinci koşu handikap 16 4 yaş Araplar 1500 sentetik 6 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, geçen koşusuna Lazman gerçekten müthiş bir koşu çıkarttı. Yiğitcan Gökçe eşliğinde bu mesafede kazandı.
Şimdi Tolga Yıldız'ı üstünde görüyoruz. İlk tercihimiz oldu. İkinci atım burada takip ismimiz var. O da 1500'de bu mesafede 1.41 ile Hakan Yıldız eşliğinde güzel bir dereceyle güzel bir ikincilik elde etti. Yani Lazman'ın derecesine baktığımız zaman Lazman'dan da iyi bir dereceyle öne çıkıyor. Mehmet Kaya ile piste çıkacak. Gülderya ikinci tercihim oldu. Sonra Altınoğlu Erselay. Mutlaka değerlendirelim. Yani bakmayın Ankara'daki işlerine. İstanbul çiminde tabii ki kazandı. Sentetiğe geldiğimiz zaman, yani sentetiğe baktığımız zaman pek parlak görüntüsü yok. Ama İstanbul Sentetiğinde şöyle baktığımız zaman koştu mu? Yani tabii ki İstanbul Sentetiğinde ilk defa çıkacak sevgili dostlar. O yüzden ben kendisinden iyi bir koşu bekliyorum. Altınoğlu Erselay, Erhan Aktuğ'la mutlaka değerlendirmemiz doğru olacağını düşünüyorum. Yani burada olgun adam var. Akın Sözen'le yaptığı son koşularını kazanmasını bildi. Hatta sürprize de imza attı sevgili dostlar. Yani burada mesafe birazcık ona kısa gelebilir ama tabii ki önlerdeki yaptığı tempoyla ön grubu kaçırmazsa Akın'la formda olan bir isim 3 nolu safkanı da kurgumuza yazalım derim. 2, 1, 6 ve 3 olarak değerlendirdiğim bir koşu oldu. İkinci koşu. Evet, geçelim üçüncü koşumuza. Evet, üçüncü koşumuza şartlı 4. 3 yaş Arapların 1300 metre sentetiğe çıkacak 6 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, yani koşuya baktığımız zaman yani burada bir ismi ben yalnız başına bırakacağım. Yarış tempolu gidecek. Altınoğlu Ulayıcı olsun, 2 olsun, 4 olsun Önder'de hamlesini yapacaktır ama bir isim, yani İzmir'den de tanıdığımız bir isim. Son koşusunu Muhammed'de bir dördüncülük elde etti ama İstanbul'a ilk defa gelecek. Kadir Tokaçoğlu'yla da buluşan, Kadir'le de zaten yarışlar kazanan bir isim. İkinci Kadir buluşmasında 1200 metre çimde kazanmıştı İzmir'de. Ben Senteri ile yadırgayacağını düşünmüyorum çünkü iyi bir orijine sahip. Orijin tarafına, baba tarafına baktığım zaman Senterik'te gerçekten yani koşup iyi koşular çıkartan, İstanbul'da Gökhan'la kazanan, Halis Karataş'ta da çimde olsun, İstanbul Senteri'nde olsun baba tarafından yani kazanan bir isim. İyi bir orijine de dayanıyor. Ben yarın bir nolu Harese, yarın benim net banko ismim oldu 3. koşuda. 5, 2 ve 3 nolu safkanlarda ikili bahis, sıralı ikili bahis deneyecek arkadaşlar için önereceğim isimler oldu.
Evet, geçelim dördüncü koşu şartlı 5, 3 ve Kore İngilizler 1900 metre çime çıkacaklar. Evet, burada da kurgumuzun içerisinde bir tane de sürpriz beklentim olan bir isim var. 3 nolu Mr. Preto ve yaptığı son koşusunda handikap 17 Ayhan Kurşun 62 kiloyla sonlarda müthiş bir aksiyonla gelerek koşuyu kazandı. Yine kazanmaya yakın. Rakibi 2 nolu Safkan olacaktır ve de 1 nolu Safkan Fatih Sultan Mehmet Sansar eşliğinde, yani ciddi rakipleri bunlar görünüyor ama bir isim var ki Yıldırım Durali, Muhammed Mir Bilgin'le İstanbul'da 1600 işini biliyorsunuz Zorlu'nun kazandığı o koşuda Mustafa Çiçek de burunla kaybetmişti. Ben Yıldırım Durali'den yarın eğer büyük bomba beklentisi olan arkadaşlar için ben takip ismim olan 5 nolu Yıldırım Durali'yi de ekleme kararı aldım. 3, 2, 1, 5 olarak değerlendirdim. Dördüncü koşudaki sıralamam bu şekilde oluşacaktır. Evet, geçelim 5. koşumuza. Kısa vade 7. 4 ve Kore Arapların 2000 metre sentediye çıkacak 10 safkan yer alıyor. İkinci altılı ganyanımızda bu koşuyla başlayacak. Evet, ikinci altılı ganyanımız birazcık sürprize müsait olduğunu düşünüyorum. Yani baktığım zaman gerçekten formda isimlerin bir arada olduğunu görüyoruz. 8 nolu Hüküm Gökhan Kocakaya'yla iyi bir koşular çıkartmaya başladı. Son koşusunda da semeresini aldı ve de koşuyu kazandı. İlk etapta değerlendireceğiz. 9 nolu Baka Baba Vedat Aviş eşliğinde piste çıkacak. İlk defa kendisinde buluştu. Yarış hayatına İstanbul'da başladı. Sonra Kocaeli, Bursa, İzmir derken tekrar İstanbul Selti'ne geri dönecek bir isim var. Burada ben kendisini yadırgamayacağını düşünüyorum. 9 nolu Baka Baba ikinci tercihim. 6 nolu Las Fatih. Sonradan 1 nolu Eray Kağan mutlaka yazalım. 173 günlük aradan sonra Özcan Yıldırım'la tekrar buluştu. İyi koşacaktır. 5 nolu Balkıtay ve de 4 nolu Aktaşkaya Mehmet Kaya ile 8, 9, 6, 1, 5, 4. Ama burada yani hangi safkan gelirse şaşıracağım bir koşu değil. İkinci altıların başlangıcı sürprize müsait. Dileyen arkadaşlar haş yapıp da burayı kapatıp ikinci altılı ganyana böyle başlayabilir. Yani zor bir koşuyla başlangıç yapıyoruz. Sevgili dostlar, 5. koşudaki sıralamamız bu şekilde oluştu. Evet, geçelim 6. koşu. 1. altılı ganyanımızın son ayağı şartlı bir koşuyla kapanışı yapacağız. 1400 senti diye çıkacak 9 ismi yer aldığı koşuda ilgimizi çeken isimler 2 nolu Safkan Ahmet Çelik ilk tercihim oldu. İkinci atım 5 nolu Safkan Ercan Çankaya'yla sonra 3, 9 ve 4 şeklinde oluşan sıralamam oldu 6. koşuda.
Evet, 7. koşu şartlı 4-2 yaşlı İngilizler 1400 metre çime çıkacaklar. Evet, 7 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. İkinci dörtlük ayında bu koşuyla başlıyor. Evet, burada ben iki isim arasında geçmesi muhtemel gördüğüm bir koşu. Onlar kimler? 2 nolu Safkan Murat Keçeci ile bir diğer isim de 5 nolu Safkan Ercan Çankaya eşliğinde 2 ve 5 benim bu koşu için sıralamam. Ya burada bir isim var, takip ettiğim bir isim. Eğer gelirse yani çok çok sürpriz bir isim olabilecek kaliteye sahip olduğunu düşünüyorum. O da 101 günlük aradan sonra pistlere dönecek. İstanbul çimine ilk çıktığı İstanbul çiminde biliyorsunuz Ankara'dan tanıdığımız bir isim. Bir dokuzunculukla ayrıldı 1200 metre çimde. Ercan Çankaya sonra 101 günlük araya girdi. Şimdi Ali Mehdi Altın'la yani apranti arkadaşımıza ilk defa yarış görecek 101 günlük aradan sonra. Eğer burada sürpriz arayacak arkadaşlar varsa bir nolu safkana bir çarpı atabilir. Ben yarın yani 2-5 çok çok önde tutuyorum ama bir nolu safkanın takip ismi olduğu için kuponda yer vereceğim isim olacaktır. Bir sürpriz beklentim olan bir isim. Evet, 2-5 çizgi bir sürpriz adayım oldu 7. koşuda. Evet, geçelim 8. koşumuza. Kısa vade handikap 24 sonbahar büyük handikap koşusu olacak. 2800 metre çim 8 safkan yer alıyor. 5 ile 6 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacak. Evet, İstanbul'da şart 4'ü 2600 metre çimde Ayhan Kurşun'la çok iyi bir koşu çıkarttı. Rahat bir koşu çıkarttı ve de kazandı. Son iki koşusu ikincilikler hanesine yazdırdı. 2400 metre çimde yumuşak biçimde koşmuştu. O gün maalesef boyunla ikincilikte kaldı. Yarın sevdiği mesafe, uzun mesafede çok iyi koşar. İyi bir grupta start alacak. 3 nolu Ottova yarın benim net banko ismim oldu 8. koşuda. 1, 5, 8 nolu safkanları sıralı ikili bahis ve üçlü bahis deneyecek arkadaşlar için önerilerim olacak. 3 nolu Ottova Ayhan Kurşun'la banko ismim oldu 8. koşuda. Evet, geçelim 9. koşuya. Bölünen şartlı birim bir diğer aya. 2 yaşlı İngilizler 1400 metre sentetik 9 safkanımız mücadele içerisine girecek. Evet, burada da ilgimizi çeken isimler şu şekilde oluşacak ama bir ismi ben burada farklı buldum. O da kim? Altınoğlu Safkan. Gökhan Kocakaya eşliğinde bir hekim yavrusu. Yani burada yani şartlı birlere pek banko atmayı sevmem ama yani alternatif banko olarak tercih yapacağım bir isim. Sizlere önereceğim bir isim. Kupon alacak arkadaşlar. Yani yine de banko atmak içimden gelmedi ama çok önde tuttuğum bir isim. Yani farklı buldum. Tabii ki çalışmalarda İkinoğlu Safkan, Ali Yıldız'la yani bu çalışmalarla bu koşuya yansıttığı takdirde adından sıkça söz ettirebilir. 9, 3, 4 Bu şekilde bir sıralama sizlere önereceğim ama 6 yani 1-2 adım bu gruptan farklı bulduğum isim, onu da dile getirebilirim. Yani kupon olacak arkadaşlar 6 nolu safkan alternatif bir bankom oldu. Sıralamam 2, 9, 3, 4'te ilave isimlerim 9. koşuda. Evet, geçelim 10. koşu handikap 15 4 ve Kore Araplar 1400 metre çim 14 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, 10. koşuda da sıralamamız şu şekilde oluşacak sevgili dostlar. Evet, burada 11 nolu Kral Yazıcı yaptığı son İstanbul 1400 metre işinde bence çok çok iyi bir koşu çıkarttı. Çünkü baş, burun, bir buçuk boyla bitmişti koşu Mehmet Kaya'yla 58 kilo ile start almıştı. Yani yarış Şen Abdü kazanmıştı. O gün normal sonuçtu zaten. Şen Abdü'nün kazanması 1.33.26 ile biten koşuda 1.33.54 ile dördüncü olarak ayrıldı. Yani baktığımızda salise fark var arada. Yarın da bomboş sikleti Hakan Yıldız'la start alacak tekrar bu safkan, çok çok dikkat edilmesi gereken bir isim. Yani büyük ölçüde yarın sürdürek favori çıkabilir. 11 çok önde tuttuğum isim ama rakip 3 nolu safkan Murat Keçeci ile 6, 10, 9 ve 1 bunlar da kötü koşması durumunda devreye girecek isimler olacağını düşünüyorum. 11, 3, 6, 10, 9 ve 1 son koşu için sıralamam bu şekilde oluştu. Evet, Bursa'dan aktaracağım İstanbul kurgum bu şekildeydi sevgili dostlar. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık.